Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mısır ekmeği yapacağım arkadaşlar. Ee, benim beş yüz gram unum vardı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ortasına ayırıyoruz şöyle arkadaşlar. iki yemek kaşığı toz şeker arkadaşlar. bir tatlı kaşığı tuzumuz. iki kaşık buğday beyaz unumuz. bir çay bardağı sıvı yağımız. bir çay bardağı sütümüz ve iki paket kabartma tozumuz arkadaşlar. Ve bunları karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Eğer sert olursa bir bardak daha su koyabilirsiniz. Şu şekilde akması lazım. Ve tepsimi yağladım arkadaşlar. Ve şimdi şu anda tepsime döküyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde üstünü düzeltiyoruz arkadaşlar. Elimi sürmeyeceğim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yumuşacık oluyor. Ve şu şekilde kesiyorum arkadaşlar.
Ve tepsime fırına veriyorum arkadaşlar. Ve iki yüz derecede arkadaşlar gördüğünüz gibi mısır ekmeğimi pişirdim. otuz beş dakikada iki yüz derecede ve e, görüyorsunuz kek kıvamında çok güzel arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.